Sayısının <clears throat> artmasını nasıl değerlendiriyorsun? Yani neye göre?
Şimdi şöyle başlayalım. Şimdi kurultay C H P'de bir sonuç, şey değil, başlangıç değil, bir sonuç. Bu iş önce delege seçimleriyle başladı. Sonra ilçe, sonra il. Böyle bir silsile var.
Evet.
Şimdi biz bunların hepsini yakından takip ettik. Şimdi ilk delege seçimleri yapıldığında ve sonra ilçe seçimleri yapıldığında şöyle bir fotoğraf vardı. Yani inanılmaz derecede genel merkez Kılıçdaroğlu'nun önde olduğu, bu seçimi üçte iki çoğunlukla, yüzde yetmişle seksenle, biz burada programlarda da söyledik. Delege seçim, tabii ezer geçecek şekilde delege seçimlerinde böyle bir tablo çık ilçe seçimlerinde.
Ezer geçer.
İşte İzmir il seçimini hatırlayın. Yani blok listeyle çarşaf liste istediler, o bile olmadı. Blok, heh.
İstanbul biraz değişti.
Yani bu işin değişim noktası İstanbul seçimleri oldu. Yanılmıyorsam yüz altmış delegesi mi vardı İstanbul'un?
yüz doksan.
yüz doksan delegesi var İstanbul'un.
Psikolojik kırılma gibi mi?
Aynen öyle. Psikolojik kırılma bu işte İstanbul'da yaşandı.
Üstünlük karşı tarafa geçti.
Tabii ki. Yani İstanbul'da değişimci adayın kazanması fotoğrafı tamamen değiştirdi. Değişimcilerin gücünün, çünkü İstanbul Türkiye için, siyaset içinde de Türkiye için de çok önemli bir kent. E, Biliyorsunuz hep şu söylenirdi: İstanbul'u kazanan Türkiye'yi de kazanır. Siyasette, politikada böyle bir söz vardır.
Tayyip Bey'in sözü değil mi bu?
Ya böyle bir söz vardır. Türkiye'nin özetidir.
Tabii tabii Tayyip, Tayyip.
Tayyip Erdoğan'ın sözü.
Türkiye'nin özetidir diye, hakikaten de öyle. Yani yirmi milyona yakın nüfus var. İstanbul seçimlerinden sonra e, bu değişimin ivmesi, değişimcilere e, dönenlerin ivmesi arttı. Burada mihenk taşı İstanbul e, seçimleri oldu. Şimdi İzmir'den de işte Orta Anadolu'nun ve Ege'nin bazı kentlerinde değişimciler ön plana çıktı İstanbul seçimlerinden.
Cesaret buldular.
Cesaret buldular tabii. Yani İstanbul İstanbul seçimleri burayı cesaretlendirdi ama ben burada Ümit'in söylediklerinin önemli bir bölümüne katılıyorum.
Biz, biz de yapabiliriz.
Şimdi Özgür Özel birincisi Ümit'in söylediği gibi ne kadar değişimi yansıtıyor. Yani çok güzel ifade etti. Hep beraberdiniz. Yıllardır.
Evet, tabii.
Yani e, sanırım beşinci milletvekilliği değil mi Özgür Özel?
Evet, evet.
Ya grup başkanıydı yani.
Siz de oradaydınız.
Grup başkanı tayin etti. Ki şöyle söyleyeyim, şöyle bir bilgi de vereyim. Ben Özgür Özel'le bir toplantıda, böyle üç beş kişinin bulunduğu bir toplantıda Özgür Özel'in Kılıçdaroğlu ile ilgili pozitif şeylerini göz, kendi kulaklarımla duydum, gözlerimle gördüm. Yani hani bir insan babasından bahseder ya, gururla şeyle işte bize şöyle yapın dedi, yaptık mecliste. Böyle yapın dedi, komisyonlarda yaptık. Kılıçdaroğlu emretti masanın üstünde. Yani ben bunu bizzat kendi kulaklarımla du- <laughs> duydum.
Ama bu C H P'de oğullar çok isyankar. Biliyorsun Ekrem İmamoğlu da oğuldu.
Yani şimdi o açıdan söylemiyorum. Hani ne kadar değişim, hani kamuoyunun gözünde birincisi o. Yani bunun ne kadar değişim olduğunu E, kamuoyunun gözünün önünde e,
Ne kadar değişim, o kadar köfte.
Takdirine bırakalım diyor.
evet.
Evet.
Yani zaten ne, neyin ne olduğu da belli.
Mustafa'cığım
İkincisi, bak burası çok önemli bir de. O kadar son dört beş aydır Cumhuriyet Halk Partisi kendi içine kapandı ki, bu kurultay şeylerine girdi ki biraz sonra belki bir kavgayı da konuşacağız kendi aralarında.
kendi adasında yaşıyor Cumhuriyet.
Ya Türkiye'den adeta koptu.
Evet.
Ana muhalefet partisi Türkiye'den adeta koptu.
Uzay
Emekliler bakın, emeklilere Temmuz ayında zam yapılacaktı. Es geçildi bir beş bin lira. Yani ne yaptı? Kıyameti koptu bir muhalefet partisi değil mi?
Onlar, uzay boşluğunda onlar kurultay hazırlığı yapıyor.
Şimdi şu da önemli ama bak.
Sö- sözünü keseceğim müsaadenle. Tamam.
İkincisi, biraz önce Cumhuriyet'i konuştuk. Değindik. Yani halkın bu kadar coşkusu, Cumhuriyet Halk Partisi ve C H P yani birbiri
Neredesiniz?
Adının başında Cumhuriyet olan parti.
aynıdır yani. Halkın coşkusunu yaşadı mı Cumhuriyet ya da yaşadı ve yaşattı mı Cumhuriyet Halk Partisi? Ortak oldu mu? Ha,
Şimdi sen diyorsun ki halktan koptu C- Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyet'ten de koptu.
<laughs> Part, partisi.
Bir tek partisi kaldı.
<laughs>
Orada birileri parti yapıyor şu anda.
yani şu kurultay gerçekten çok kendi içine e, hapsetti.
İyileşmelere vesile olsun diyelim.
İnşallah öyle olur. Şimdi bir de
Reklam vermeyelim diyorsun yani.
<laughs>